Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler olsun. Nasılsınız sultanlarım? Canlarım benim. İnşallah iyisinizdir. Kar yağıyor. Bereket yağıyor. Bugün on üç Şubat Kandil arkadaşlar. Herkesin kandili mübarek olsun. Rabbim herkesin dualarını kabul etsin. Şöyle hayvanlara dedim ancak şunu altlarından alayım. Anam buz tutmuş, buz tutmuş. Gördüğünüz gibi onlar da bekliyorlar yeşillik hayvanlar. Oş.
Ne güzel olmuş bak bu da, görüyor musun?
Ne? Ne?
Arkadaşlar herkesin kandili mübarek olsun. Nice nice kandillere.
İnşallah hep beraber sağlıklı. Allah'ım nasip etsin.
Aynen öyle.
Arkadaşlar inanın ki e, dün gece canlıda sahte söyledim sizlere. Sabaha kadar uyumadım. Sabah biraz saat sekizden sonra uyudum. Ona gelirken kalktım. Kalkmak zorundayım çünkü. Aha buna da arı başotu diyorlar. Hayvanlar atayım, elim de üşüdü ama ne yapalım, bekliyor hayvanlar. Nane orası, hep nanelik ora.
O naneyi çok seviyorlar.
<laughs> Geliyor geliyor. Geliyor.
At avra yesinler.
Buraya nereye attın çamurun içine? Öte atacağım ya şimdi. Hı. Gel kapıyı kapat gel öte.
Evet arkadaşlar.
Gel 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 gel.
Bak. Kar üzerinde bak. Yeni yağıyor bak. Lapa lapa da yağıyor. Ama şu aralara bak. Müthiş. Marullara bak arkadaşlar. Nasıl olmuş bak. Tallaya bak. Maşallah.
Yıkasınlar beni köyümün yağmurlarında.
Kim yıkasınlar?
<laughs>
<laughs>
Yıkasınlar beni köyümün yağmurlarında.
Aynen doğru.
Karımız bugün ilk kez böyle gündüz kar yağdı arkadaşlar, inanın
İlk defa böyle bir kar görüyoruz arkadaş. İlk defa.
Gece yağıyordu. Hep böyle kar yağışını göremiyorduk. Şöyle ben bir iname de bakayım şu usta, sen arkadaşlar göster.
Evet.
Bakın pancarlar, fideler, ıspanaklar, marullar.
Göster. Şuna bak. Neler yok ki.
Her şey var.
Şuna bakın arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısın?
Yıldız doğurmadı tabii. Dünden beri bekliyor. Yıldız. Ne oldu paşa ya? Ne öyle yapayım bana ya?
Paşanın sesi başka arkadaşlar.
Allah Allah.
Vallahi billahi. Tam yeme zamanı arkadaşlar bunlar var ya. Şuna bak, kara bak. Bak kara bak üzerinde. Ha bak. Ha bak. Güzelliğe bak arkadaşlar.
Yıldız'ın akşamki telaşı yok hiç.
Yok mu?
Akşamki telaşı yok. Deli dertler gece coşar.
Niye öyle yaptı ya bize? Sabaha da uyutmadı seni.
Bekleyeceğiz şimdi usta, bekleyeceğiz, göreceğiz. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Bezenneler <laughs> biraz yapmış. Yine öyle yiyin de yumurta edin ha.
Ay mübarek be. Ne kadar güzel yağıyor.
Güzel. Çok güzel yağıyor değil mi?
Arkadaşlar istiyor böyle kar yağarken çek diyorlar ya.
Evet.
Görel, görelim diyorlar arkadaşlar.
Evet. E, arkadaşlar hep söylüyor çünkü. Melek abla ne olursun bahçenin içine kar yağarken gel.
Gez, dolaş.
Biz görelim. Ondan sonra hep söylüyorlar.
Ama kapıyı çek bak şimdi.
Onlara ot attım, ot yiyorlar şimdi.
Onu, onu oto moto bırak o.
Gelmezler onlar şimdi.
Gelmezler mi acaba?
Kar, bu kar tutacak herhalde.
Bu tutacak inşallah.
Değil mi?
Basını pancalar tuttu.
Pancarların üstünü tuttu, evet.
Ama tutacak aşağı. İnşallah tutar ya.
İnşallah. Pancarın çiçeğine bakın arkadaşlar. Bakın. Şimdi siz bana hep önceki kar yağdığında dediniz, dediniz işte e, Melek Hanım hani pancar kes görelim karın altından dediniz arkadaşlar.
Oo, çoğaldı.
Ee, kök pancar değil ki bu fide pancarı olduğu için karla beraber karın altında kalıyor.
Yapıştırıyor yani.
Ha, karını yapıştırdığı yere dümdüz oldu. Hiç hani nerede var nerede yok hiç anlamadık bile. Onun için kesemedim ama ben sizlere tabii ki yine karın altından pancar aldım. Sarma sardım. Onu da bugün izleyeceksiniz. Allah nasip ederse. İzlemiş olacaksınız bu video geldiğinde hatta.
Ne kadar yağdı.
Ee, çok yağıyor. Çok şükür olsun.
Of.
Bereket yağıyor Allah'ım. Ee, daha çok versin Rabbim. Bereket arkadaşlar. Bu bereket.
Hareket.
Öyle değil mi?
Aynen öyle.
Yani bakın. Bereket. Çok şükürler olsun.
Marullara bak.
Evde var şurası marul. Bereket yağıyor.
Var mı?
Evet. Bakın arkadaşlar. Evde var. Evden yiyelim de.
Melek Hanım şu an bana dua ediyor.
Eh?
Bana dua ediyor.
Dualarımız hepimiz için olsun. Tabii ki dua etmedim de dualarımızı akşam edeceğiz.
Evet, hepimiz için arkadaşlar.
Öğlen namazı, öğlen namazımızı kıldığımızda yapacağız. Akşam yapacağız dualarımızı. Allah'ım herkesin duasını kabul etsin.
Amin amin. Oo. Melek Hanım bu kar tutacak.
Çok güzel de yağıyor. Bu karın altına böyle inan ki saatlerce oturmak isterim. Vallahi. Soğuk yok arkadaşlar. Kar yağıyor ya. Bu soğuk kırıldı yani.
Evet.
Soğuk yok. Bezelyeler de öyle yattı. Gördüğünüz gibi.
Böyle güzel ya.
Bir, bir saat sonra belki bir, bembeyaz olur her taraf.
Hayat böyle güzel arkadaşlar.
Belli olmaz. Rabbim bilir.
Baksana şimdi de beyazlamaya başladı bak.
Bir bakıyorsun güneş açıyor. Evet, marullara bakın. İnsan da evde var diye mi ama bir, bir yanına diyor ki alayım dolaba koyayım acaba. Kar çok yağarsa alamam mı acaba?
Vallahi Melek Hanım. Sen bilirsin. Bak.
Bir yanımda öyle diyor. Bir yanımda diyor ki dursun evde hani yiyeyim diyor. Arkadaşlar ziyan edemiyorum. Tamam, benim hiçbir şeyim ziyan olmuyor. Tavuklarım var, hayvanlarım var.
Melek Hanım sen yanındasın ben onu alırım.
Sen oğa göz diktin ama onu almayacağım ben. Onu aldığım zaman kısır yapacağım. Böyle bol marullu yine.
Ama alacağım da şimdi bak kar yağarsa dağılamazsın.
Alırım. Onun yerini bileyim ben. Bulurum onu. <laughs>
Evet, onun yerini biliyormuş.
Evet. Böyle işte canlarım benim ya. Şükürler olsun Rabbimize. Tüm izleyicilerimize. Sesimizin gittiği her yere. Selam olsun arkadaşlar. Selam. Hep söylüyorum ya.
Evet.
Köyde yaşamak güzel. Aslında bugün <laughs> kar yağmasaydı dün havalar biraz iyiydi arkadaşlar. Yağmadı. Ne yağmur yağdı ne kar yağdı. Havalar defifti. Bugün dedim hani yağmazsa biraz ıspanak toplarım. Bir şeyler yaparım diye düşündüm. Yine işte kar yağdı.
Ispanağımız hemen var arkadaşlar bakın.
E, kar yağdı. Biraz daha büyüsün varsın. Yine yaparız sizlerle beraber.
İnşallah.
Evet.
Bak şey çiçek açmış, erik.
Can eriği.
E, erikler çiçek açmış. Bakalım ne olacak.
Bakalım erik verecek mi, yanacak mı? Don olmazsa bir şey olmaz da don olursa yanar gider. Bu da çiçek sarı şurası.
O da çiçekte.
Evet.
Bunlar niye öyle oldu ben aklım ermedi.
Erken açtı çiçekler. Havalar şimdi güzel gitti. Yağmurlu gitti ama e, ılık oldu havalar, anladın mı? Fındıklar bile yaprağını açıyordu. Böyle işte canlarım. Tekrar yine herkesin hayırlı kandiller olsun.
Her Evet.
Kandilinizi kutluyoruz.
Herkese kan, iyi kandiller arkadaşlar.
Evet.
Kandiliniz mübarek olsun yine.
Dualarda buluşalım.
Evet. Evet gidelim bakalım.
Gidelim, kar bayağı yağdı. Islatıyor.
Sarıyor mu?
Islatıyor. Tavuklar ne güzel yiyor bak, gördün mü şurası? Yediler bile.
Şu tavuklarıma da bakalım arkadaş.
Ya.
Bu tavuklarım harika harika. Hep buraları eşmişler. Tavuğun olan yerde böyle oluyor arkadaşlar. Her tarafı eşelerler.
Tavuk eşinir.
Şu horozu da
Eşinmezse tavuk değildir zaten. Eşinecek tavuk.
öyle mi?
Dolu hambarda bile eşinir.
Tavuk değil mi bu? Ha, öyle doğru.
Tabii dolu hambarda bile eşinir.
Bakın arkadaş şu kar yağmaya bakın ya. Ay maşallah maşallah maşallah. Böyle arasın bulamazsın. Beyazlamaya başladı arkadaşlar bakın. Bu dutçağa benziyor. Arkadaşlar beyazlamaya başladı. Kar yağ, bayağı yağdı. Bakın arkadaşlar.